Ay ay ay, siz şimdi beraber koşulara da mı çıkacaksınız? Kıyamam, kıyamam size ben, kıyamam.
Ya üf Beste, ne var bunda ya? Ne var? Hemen olayım vıcık vıcık şey. Ne var bunda?
Nergis Hanım, acaba nerede koşu yapmayı planlıyorsunuz? Belgrad ormanlarında mı yoksa romantik Kilyos sahillerinde mi?
Cehennemin dibinde Besteciğim, oldu mu? Cehennemin dibi. Allah Allah ya, niye gıcık gıcık gülüyorsun sabahtan beri üf.
Ya aklıma geldi birden de.
Ne geldi aklına?
Yalnız Akıncı bu işe çok fena bozulacak biliyor musun? Yani komşu oğlunu bir yerde gördüğü anda fena yapacak, benden söylemesi.
Pes ya. Yani yemin ediyorum pes yani artık sana. Yuh.
Tamam tamam, bir şey demiyorum.
İyi ki demedin.
Eğlendik, bitti. Ben şimdi montaja devam ediyorum. Akşama yetiştireyim de komşu oğluna moral olsun bari.
Alt tarafı koşu yani. Ne varsa bunda uzattık çünkü. <laughs> Sen çok sinirlerimi bozuyorsun.
Ev gördüğün gibi.
O iki kişi dışında kaç kişi vardır evde?
Biri gizli tanık, artı iki koruma daha en fazla.
Nergis'in bahsettiği şu tutuklamalar.
O konuda içim pek rahat değil aslan.
Gizli ya da kirli yap artık her ne altsa. Sen onların yerinde olsan ne yapardın?
Gizli tanığı ortadan kaldırırdım. Ama biz böyle bir şey hiç istemeyiz değil mi?
İstemeyiz.
Eğer tek derdimiz Kemal müdüre saldıran o iki serseriyi yakalamak olsa tamam. Kemal'in yaralanması sebep değil, sonuç. Bizim asıl amacımız ona kurulan bu tezgahı aydınlatmak. Gizli tanığı ele geçirmeden de bu imkansız.
Doğru. İmkansız.
Ya aç yolu hadi ya.
Müdürüm.
Alo Güneş. Bak şimdi. Cüneyt hakkında derhal bir yakalama kararı çıkartıyorsun. Duydun mu beni?
Başkomiserim çıkarayım çıkarmasına da. Denedik kaç kere biliyorsunuz. Elini kolunu sallaya sallaya çıkıyor herif her seferinde. Anında uçuruyorlar.
Ya bak benim umurumda bile değil. Anladın mı? Sen benim dediğimi yap. Gelsinler tekrar çıkarsınlar, tekrar uçursunlar bakalım.
Emredersiniz başkomiserim.
Ne oluyor ya? İyi akşamlar müdür bey.
Hayırdır başkomiserim?
Sanırım eve gidiyordunuz. Lakin ben sizi bir merkeze götüreceğim şimdi. Sebebini söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Ön koltukta gideceksiniz. Güvende, rahat. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Buyurun. Şöyle alalım. Aman kafaya dikkat. Bak aman dikkat. Heh. Tamamdır.
Buyurun efendim.
Ortalığı temizleyip kaybolun hemen.
Anlamadım, nasıl?
Soru sorma, kaybol dedim sana. Hemen kaybol. Ama önce ortalığı temiz bırak, anladın mı? Temiz.
Plan iptal. Evi boşaltıyorsunuz. Babür'ü geride bırakmayın. Anladınız mı? Adamı halledin. Hemen!
Anlaşıldı, tamamdır. Hadi gidiyoruz.
Nasıl yani? Nereye gidiyoruz?
Sen değil, biz gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Biz Cüneyt komiserle böyle konuşmadık.
Arayan Cüneyt komiserdi zaten. Arayın bir de sen konuş.
Ne demek oluyor şimdi bu ya?
Alın.
Ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın! Yapmayın bana bunu! Yapmayın!
Ne dediyseniz, ne istediyseniz yaptım. Her şeyi yaptım. Benim suçum ne ya? Niye ölüyorum ben ya? Niye? Allah belamı vermiş zaten. Onca sene hapis yatmışım. Tam çıktım kendi yoluma gidecekken beni mi buldunuz lan? Ölmek istemiyorum ben ya. Yaşamak istiyorum, anlamıyor musunuz?
Ağlama, kazmaya başla.
Tabii de kendi mezarımı bana kazdıracaksınız öyle mi? Kazmazsam ne olacak? Öldürmeyecek misiniz beni? O zaman niye kazıyım oğlum? Mal mısınız lan siz? Mal mısınız? Kazmıyorum. Kazmıyorum. Siz öldürüyorsunuz, siz kazın.
Peki. Sen bilirsin. Sen nasıl istersen.
Ulan abi. Allah belanı verdi. Ölüyorsun be oğlum. <laughs> Ölüyorsun. Yaşamayı bile beceremedim be Babür. Yaşamayı bile beceremedim.
Vallahi billahi de gerçekmişsin. Ben seni öyle halkın uydurması falan sanıyorum.
Nerede bu Allah'ın belası?
Ben bir ihbarda bulunacaktım ama.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.